Bir kişi mirasını bir hayvanına bırakabilir mi? Dünyada örnekleri var ama Türkiye'de pek de rastlanılan bir durum değil. Şarkıcı Pınar Soykan da 5 milyon liralık evini 3 yaşındaki köpeği Kızım'a miras bırakacağını açıkladı. Peki yasal olarak bu mümkün mü? Yanıtı haberimizde.
Ben vefat ettim diyelim. Neden olmasın? Yani çünkü zaten bizim evladımız kendisi. Hani evin bir bireyi. Direkt tabii ki buna bırakamayız. Yani ne imza atabilir ne konuşabilir. O yüzden bir vasisi olması gerekiyor tabii ki.
Acımı almadın, yaramı sarmadın.
Sanatçı Pınar Soykan hayvan sevgisine yeni bir boyut kazandırdı. 3 yaşındaki köpeğine 5 milyon liralık evi miras bırakacağını söyledi.
Ömrü boyunca ona bakması gerekiyor. Ya işte hani evimde ya da kendi evinde. Hani bir tane evimiz var şimdi. Hani ben ona bırakmak istiyorum.
Pınar Hanım bu kararını açıkladıktan sonra sosyal medya hesaplarına son günlerde onlarca talep geliyor. Hayvan sevgisinden mi yoksa mirastan mı bilinmez ama birçok kişi kızıma bakmak için birbiriyle yarışıyor. Ancak Pınar Hanım'ın çok önemli bir kriteri var.
Ama ilk önce tabii ki önde aile geliyor. Aile, daha sonra belki arkadaş.
Yani özetle tanıdık olmayan kişilere buradan ekmek çıkmaz diyor Pınar Hanım, değil mi?
Evet, doğru, doğru. Onlar olmaz.
Peki bir hayvana miras bırakmak mümkün olabilir mi?
Türk hukukunda mirasın direkt olarak hayvanlara bağışlanması, vasiyetname yoluyla aktarımı mümkün değildir.
Ama
Miras bırakanın gerçek kişiye ya da tüzel kişiye vasiyetname yoluyla yükümlülük yükleyerek bunu devretmesidir. Örneğin Hayvanları Koruma Derneği ya da vakıf gibi.